Yine bir akşamüstü meyhanede masada yetmişlik rakı su ile dertlerim çok büyük anlamaz kimse. Beşiktaş sevgisi böyledir işte. Yıllara meydan okurken aniden günlere mi esir düştük sahiden? Gözümden hayalin gitmiyor neden? Ben sana aşığım ulan harbiden. La la lay la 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 lay la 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 lay la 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 lay la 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 la. Yine bir akşamüstü meyhanede masada yetmişlik rakı su ile dertlerim çok büyük anlamaz kimse. Beşiktaş sevgisi böyledir işte. Yıllara meydan okurken aniden günlere mi esir düştük sahiden? Gözümden hayalin gitmiyor neden? Ben sana aşığım ulan harbiden. La la la.